Bir gece alıp başını çekip gitmeli bu şehirden. Şafak sökmeden, kimseler görmeden, dönüp arkana bakmadan, alıp sırtına dertleri, kederleri çekip gitmeli bu şehirden. Bir gece çekip gitmeli bu şehirden, kar yağarken, ışıklar sönmeden, gün doğmadan, yorgun, yalnız ve kararlı, dönüşü olmayan bir yola saparak, bilinmez uzaklara yelken açmalı, insanlardan, insanlardan uzak yerlere gitmeli. Bütün anıları yakıp, bütün köprüleri yıkıp, aldırmadan önündeki uçurumlara, dönüp bakmadan geride kalanlara, takıp kolunu gölgeni, yüreğini de alıp gitmeli bu şehirden. Ağlamadan, sessiz, sedasız, vedasız, yüzüstü bırakarak hatıraları çekip gitmeli bu şehirden, çekip gitmeli. Bir gece çekip gitmeli bu şehirden. Kar yağarken insanlardan uzak bir yere gitmeli. Uzak bir dağ başına mesela. Ya da denizi mavi, ıssız bir adaya. Ay şavkı vurduğunda sulara, bir ceylanın ruhu kadar özgür olmalı. Ruhun her gece yıldızlar dökülmeli üzerine. Gözlerinde doğmalı güneş. Kuş sesleriyle uyanmalı her sabah. Çiçeklerin kokusu doldurmalı içini, yüreğini, kalbini. Kirli, ucuz ilişkilerden uzak. Gökkuşağı renginde bir damla huzur bulmalı insan. Bir gece, bir gece alıp başını çekip gitmeli bu şehirden. Çekip gitmeli.
Bu kirli hayatı, sevgi yoksulları, iki yüzlü ve onursuz yalakaları bırakıp, vefasızları bırakıp, şerefsizleri bırakıp, kapatıp kapıları, sürgüleri de çekip, hüzünlü bir gülüş serperek odalara, uykusuz geçen bir gecenin ardından yorgun, yaralı, yalnız ve kararlı, örtüp üstüne geceyi, yıldızları da alıp koynuna, gözlerinden, gözlerinden süzülen iki damla yaşla, vurup sırtına yalnızlığını, çekip gitmeli bu şehirden, çekip gitmeli bu şehirden.